Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde husumetli iki grup arasında çıkan silahlı kavgada bir kişi yaralandı.
Olay, Birecik ilçesine bağlı Karşıyaka Mahallesi Abdi İpekçi Caddesi'nde gerçekleşti. Edinilen bilgiye göre daha önceden aralarında husumet bulunan Müslüm Gezer, husumetli olduğu Celal Kaplan'ın evine gitti ve elindeki silahı kullanarak Celal Kaplan'a ateş etti. Celal Kaplan'ı yaraladı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri yönlendirildi. Hızla olay yerine ulaşan sağlık ekipleri yaralanan Celal Kaplan'a ilk müdahaleyi yaparak ardından Birecik Devlet Hastanesi'ne nakletti. Yaralı olan Celal Kaplan'ın sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Emniyet ekipleri olay yerinde güvenlik önlemlerini artırırken Müslüm Gezer'i gözaltına aldı. Emniyet olayla ilgili olarak soruşturmayı sürdürüyor.